Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte parçada anlam konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Peki neler öğreneceğiz? Ana düşünce nedir? Yardımcı, yardımcı düşünce nedir? Konu nedir? Başlık nedir? Anahtar kelime nedir? Hikayenin unsurları nelerdir? Ve grafik yorumlamayı öğreneceğiz arkadaşlar. Ana düşünce nedir? Parçada okuyucuya, okuyucuya vermek istenilen asıl düşünceye ana düşünce denir. Ana düşünce ortada, başta ve sonda olabilir. yüzde beş ortada, yüzde beş başta, yüzde doksan sonda olabiliyor arkadaşlar. Yardımcı düşünce ise ana düşünceyi destekleyen cümlelerdir arkadaşlar. Şimdi sorumuz var arkadaşlar. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu e, soru da bize arkadaşlar bize ana düşünceyi soruyor arkadaşlar. Hemen sorumuzu yapalım. Ee, şöyle. Evet arkadaşlar. Nasıl yazacağımızı bilmiyoruz. Bazen dakikalarca elimizde kalem, duygu ve düşüncelerimizi kağıda aktaramıyoruz. Aslında bu durumun üstesinden gelmenin bir yolu var. O yol neyi, nasıl yazacağımızı önceden tasarlayıp, önceden tasarlayıp düzenlemekten geçiyor. Nasıl bir giriş yapacağımızı, gelişme bölümünde hangi örnekleri sunacağımızı yazmaya başlamadan önce belirlemeliyiz. Derli toplu bir yazı yazmak istiyorsanız bunu bir denemelisiniz. A şıkkında arkadaşlar plan yapıldıktan sonra yazmaya başlanmalıdır. Evet arkadaşlar, cevabımız A şıkkıdır. Ni- niye? Dedik ki o yol neyin nasıl yazacağımızı önceden tasarlayıp, önceden tasarlayıp diyor arkadaşlar. Yani plan yapmak arkadaşlar. Sonra düzenlemekten geçiyor arkadaşlar. Düzenlemekten geçiyor. Yani yazmaya başlanmalıdır anlamında. Yani cevabımız A şıkkıdır. B'ye bakalım. Güzel yazmak için tecrübe şarttır. Burada güzel yazmakla ilgili hiçbir şey verilmemiş arkadaşlar. Bol bol kitap okumaktan yazı yazılma, yazılamaz. Okumadan yazı yazılamaz. Burada kitap kelimesi arkadaşlar, e, kitapla ilgili hiçbir şey bahsedilmemiş arkadaşlar. D. Yazı yazmanın birçok faydası vardır. Burada yazı yazmanın faydalarından bahsedilmiyor arkadaşlar. Ve bu soru arkadaşlar iki bin on sekiz bursluluk yılında çıkmış. Konu ne? Bu metin, metne, bu metinde ne anlatılıyor sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevaba konu denir. Burada sorumuz var arkadaşlar. Hemen bu sorumuzu yapalım. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisi? Yani ben bu metni okuduktan sonra diyeceğim ki bu metinde ne anlatılıyor sorusunu soracağım bu metne. Günümüzde çoğu insan basit bir baş ağrısında bile hemen ilaç kullanıyor. Ağrı kesici olarak bilinen bu ilacın bu ilaçların faydası olmakla birlikte birçok zararı ve yan etkisi olabilmektedir. Ama bu durum çoğu kimse tarafından bilinmiyor. Reçetesiz ve doktora danışılmadan kullanılan ilaçlar insan hayatını te- tehlikeye atıyor.
Konusunu soruyor. Bu metinde ne anlatılıyor? Elbette ki D şıkkındaki bilinçsiz ilaç kullanımı anlatılıyor. Cevabımız D şıkkıdır. Burada sağlıklı beslenmenin önemiyle ilgili, beslenmeyle ilgili bir şey verilmemiş. Hastalıkların sebepleri, sen şunu yaptığında hasta olursun gibi bir şey de verilmemiş. İnsanların çevresine duyar, e, çevresine duyarsızlığı, çevreyle ilgili bir şey verilmemiş zaten arkadaşlar. Yani cevabımız D şıkkıdır. Bu da iki bin on sekiz bursluluk sınavında çıkmış arkadaşlar. Şimdi başlık ne? Parçayı en iyi yansıtan birkaç kelimeye başlık denir. Anahtar kelime ise parçada anlatılan, parçada anlatılan, anlatılanları özetleyen kelimelere anahtar kelime denir. Şimdi hikaye unsurlarını bir hatırlayalım. Zaman, yer, olay ve kişiler vardı hikaye unsurlarında. Zaman olayın geçtiği zaman aralığıdır. Mesela bir Mart günü, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, mesela farklı farklı arkadaşlar. Zaman mesela bir yaz günü, bir Mart ayı, bir Mayıs ayı, bir Ağustos ayı veya Ağustos demeyelim de farklı farklı şeyler var yani arkadaşlar. Yer, olayın geçtiği mekandır. Mesela olay nerede geçiyor? Okulda. Okulda e, diyebiliriz yer olarak arkadaşlar. Evde geçiyorsa evde olay. E, sonra e, sokakta geçiyorsa sokakta diyebiliriz arkadaşlar. Olay kişilerin başından geçenlerdir. E, kişiler mesela ne olmuştur? Arkadaşıyla kavga etmiştir bir tane bir, e, bir tane çocuk arkadaşıyla kavga etmiştir. O şekilde arkadaşlar. Kişiler olayı yaşayan kişilerdir. Yani e, Ahmet, e, Mehmet mesela tartıştılar diyelim. E, onların e, yaşadığı, yani onlar kişilerdir arkadaşlar. Hikayenin e, şahıs kadrosudur arkadaşlar. Şahıs kadrosunda yer almaktadır, yani kişilerdir diyorum ve tablo ve grafik yorumlamaya. Grafik, veli, velilerin meslekleri ismi, grafiğimizin ismi velilerin meslekleri. Mesleklerimiz işçi, esnaf, doktor ve mühendis. Ben şimdi yorumluyorum burayı. yedi tane işçi var diyebilirim. Sonra üç tane esnaf var diyebilirim. Yine üç tane doktor var diyebilirim. Ve iki tane de mühendis var diyebilirim arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzu yapalım. Bu grafikte şöyle. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Biraz şöyle yaklaştırayım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu sorumuz arkadaşlar iki bin on dokuz bursluluk sınavında çıkmış arkadaşlar. Hemen yapalım. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bu grafikte bir şehirde kullanılan toplu taşıma araçları kullanım yüzdeleri verilmiştir. Mesela metro toplam, yani metro yüzde kırk iki, otobüs yüzde yirmi sekiz, dolmuş yüzde on dokuz, tren yüzde on bir gibi.
Hangisi söylenebilir demiş arkadaşlar. Bu arada şöyle e, alalım. Söylenebilir diyor. Söylenemez demiyor. A. En az kullanılan toplu ara- taşıma aracı dolmuştur. Dolmuş hangi renk? Bu, bu şekilde bir deseni var. Ve yüzde on dokuz. Ee, en az kullanılan toplu taşıma aracı oysa ki yüzde on bir olan e, trendir arkadaşlar. O zaman bunu e, söyleyemem ama ben bana söylenebilir olanı so- soruyor arkadaşlar. Otobüs kullananlar, otobüs kullananlar şurası yüzde yirmi sekiz. E, metro kullananlardan daha fazladır. Metro zaten en fazlası arkadaşlar. yüzde kırk iki oranda arkadaşlar. Yani bunda elerim söylenemez. En çok tercih edilen toplu taşıma aracı otobüstür. Baktığımda hayır demiştik zaten metroydu arkadaşlar. Bunu da söyleyemem ama D şıkkında metro dolmuş ve dolmuş hangisiydi? Buydu. Ee, ve trenden daha çok tercih edilmektedir. Bu doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi elmas sorumuz var. Bir saniye. Hemen şöyle küçülteyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu soruyu yapın arkadaşlar. Yorumları yollayın. Doğru ise kesinlikle like atacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.